Kuru yemişlerin sağlığımız üzerinde büyük bir etkisi olduğunu biliyor muydunuz? Bu videoda size sunacağımız besin öğesi kaju fıstığı hakkında bilgi sahibi olalım. Kemik ve doku gücü bakımından kalsiyum canavarıdır ve enfeksiyon riskini azaltır. Göz sağlığını korur ve görme gücünü yükseltir. İçinde bulunan önemli antioksidanlar yüksek tansiyondan kaynaklanan zararlı ultraviyole ışınlarına karşı ciddi anlamda direnç sağlar, vücudun farklı bölgelerindeki rahatsızlıkları ve baş ağrısını düzenli olarak tüketilen kajunun ağrı kesici görevini fazlasıyla yerine getiriyor. Böylece kaju fıstığı içinde bulundurduğu zengin magnezyum elementi kana kırmızı rengini verir. Kaju içerisinde bulundurduğu elementler ile diş çürümesini ve diş aknesine zarar veren bakterileri öldürüyor. Kajunun içinde bulunan başlıca vitaminler bakır, fosfor, çinko, magnezyum, demir ve bir takım mineraller vardır. Vücudun yağ yakma ve metabolizma hızını düzenlemesine yardımcı olur ve böylece insanın hayati enerjisini düzenler. Çoğu insan her gün kuruyemiş yemenin faydalı olduğunu düşünüyor. Genel olarak kuruyemiş faydaları bakımından gerçekten zengin bir besin ürünüdür. Kaju fıstığı yağ yakma bakımından oldukça etkilidir ve vücudu belli bir dengede tutuyor. Kaju fıstığında bulunan bakır saçlara parlaklık kazandırır ve güçlendirir. Saçlara gerçek rengini kazandırır ve saç boyasının üretiminin yükseldiği bu dönemde koruyucu maddelere karşı uyarır. Ve son olarak hafızayı canlandırıp gündelik aktivitelerde insana daha dinç bir tablo çizer. Günde sadece dört adet kaju insan için yeterli bir miktardır.
Lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bu videoları izlemenizi tavsiye ederiz. İyi günler.